Basketbol oynamak istiyor ama potayı tutturamıyor musunuz? O zaman pota neden sizi tutturmasın? Hayatın her alanına giren robotlar burada da size yardımcı olmaya hazır. ATONATON tarafından geliştirilen robotik pota, standart bir pota gibi duruyor ancak bundan biraz daha fazlası. Potaya endüstriyel robotik kol A B B I R B sekiz bin yedi yüz monte edilmiş. Dünyada robotlara fısıldayan kadın olarak tanınan Madeline Gannon'ın amacı, karakteri olan bir pota yaratmakmış. Yani suyuna giderseniz, smaç basma keyfi yaşamanız için önünüzde eğilebilir. Ancak yanlış ellerde üzücü bir silaha dönüşüp deliksiz girecek şutunuza engel olabilir. Aslına bakılırsa robot, tasarlanan gerçek zamanlı bir kumanda yazılımı ile eşleştirilmiş. Robotik kol, bir oyun konsolu kumandasına benzeyen hassas bir kumandayla kontrol ediliyor. Kumandanın A tuşu potayı önceden ayarlanan konumuna döndürüyor. X tuşu ise topun daha sert geri sekmesi için potayı hızla ileri itiyor. Öte yandan Nvidia'nın Omniverse Isaac Sim üzerinde geliştirilen yazılım pek çok sensör takip ve kontrol cihazında kullanılabiliyor. Artık tek yapmanız gereken kötü bir şut atmak.